Herkese merhabalar abilerim, kardeşlerim. on sekiz Mart deniz savaşları değildir. on sekiz Mart dünyanın, dünya tarihinin gördüğü en büyük çıkartmadır ve Türk askeri bu çıkartmayı, püskürtmeyi başarmıştır. Düşman kuvvetlerini İstanbul'a girmelerini engellemiştir. Gazi Atatürk ve silah arkadaşlarını minnetle anıyoruz. Bugünkü satışımız tam bir satış olacak. Yani kadrodan neler çıkacak inanın çok bilmiyorum. Elime tuttuğumu atacağım. Bakın oyunun arkadaşlar. Çok güzel. Bir tane sabuni. Bir. Elime geldiğimi atacağım. <clears throat> Şurada bir ayna kuyruklu kuşumuz var yine. O da ayak veriyor. Dumanlı, bol aynalı. İki. Ondan sonra. Ondan sonra. Şurada bir tane sarı göz dumanlımız var. Sivas usulü. üç. Vallahi kuşlar güzel. üç. Ondan sonra. Ondan sonra on bir. Şurada var bir tane mavimiz. Gözüne vurmuşlar. Bir gözüne. Ya bak patır patır oynamaya başladı bak. Ayna kuyruğu gördünüz değil mi? Patır patır oynamaya başladı. Bol aynalı kuşumuz. Bu sabunumuz da oyunlu. Abiler kuşlarımız oyunlu dediysem oyunludur ya. Biz ne diyorsak odur. dört. Burada başka oyun kuşu var mı? Görebiliyor musunuz siz? Ben göremiyorum. dört. Oraya bir takım çikita atalım. Çikita. Bakıcı atalım oraya bir takım. Şu güzel erkeği atalım. beş. Şu dişiyi atalım onun yanına. Paçalı dişiyi. Konya bangosunu. Bunları takım yapabilirsiniz. altı. <coughs> Bakalım. altı. Ya alın uçurtmalık bir tane size sarıkır atayım. Yavru sarıkır yavru. İzmit'ten Kocaeli'nden alamıyoruz abiler ya. Bakın gerçek söylüyorum. Alın uçurun ya. yedi. Başka. Başka başka. yedi. Şu biraz daha dinlensin neyse. O biraz daha dinlensin. Bakalım. Şu güzel erkeği atalım. Kızgın erkeği. Aynalı sekiz. O dişi atalım. Dişi nereye gitti? Fırladı gitti. Şu sinekli mavi dişi atalım onun yanına.
dokuz. Başka? Gitmek isteyenler el kaldırsın. dokuz. Şu dişi hoşuma gitti. Şu Ankara usulü dişi. on. Eli ayağı düzgün bir kuş. on. Başka? Bak o erkek o miskiyi kovalıyor. O ikisini atalım. on bir. Karıştırmayayım şöyle. on iki. Kızmış zaten erkek. O miskiyi attık. Bak direkt miskinin yanına gitti. on iki tane oldu değil mi? on, on iki. Bir tane daha atalım oraya. Allah. Bakalım hangisini atalım? Şu ayağı markalı mavi atalım oraya da. Şu ayağı markalı, isim markalı mavi atalım. on üç tane kuş. Geçin buraya bir aile fotoğrafı verin. Hadi bakayım. Abiler bak kuşlarımızın çoğusu oyunda. on üç tane kuş. Bunların hepsi sadece bin lira. Bak. O ayna kuyruk o ballıyı kovalıyor. Bu mavi bu miskiyi kovalıyor. Ön tepe mavimiz dişi. İsim markalı mavimiz erkek. Sarı kırmızı var genç uçurtmalık. Kuşlarımız burada. Bakın bu sabunimiz de genç. Yaşlı değil. Videoları beğenelim. Her gün yeni kadroyu, her gün yeni kuşlar inşallah beğenmişsinizdir.